AK Parti'nin ekonomi kurmayları vatandaşı enflasyona ezdirmemek için çalışmalara devam ediyor. Bu kapsamda kurmaylar bazı temel ürünlerin fiyatının sabitlenmesi önerisini dar kapsamlı bir toplantıda Cumhurbaşkanı Erdoğan'a sundu. Çalışmalarına devam ettiği belirtilen öneriye göre un, yağ, şeker, bakliyat, bebek bezi, temizlik maddeleri gibi 20-25 ürün belirlenecek. Bu ürünlerin fiyatı yıl sonuna kadar sabitlenecek. Öneride üreticilerin zarar etmesinin önüne de geçilecek. Buna göre devlet sübvansiyon uygulayacak. Buna göre 16 lira olması gereken ürünün rafta 10 liraya satılması sağlanacak. Aradaki 6 liralık farksa devlet tarafından üreticiye ödenecek. Söz konusu öneri hayata geçerse hem ani fiyat artışları önlenecek hem de enflasyonla mücadele konusunda önemli bir adım atılmış olacak. Öte yandan AK Parti kurmaylarının bir diğer önerisi ise tarım kredi kooperatiflerinde sadece çiftçinin ürettiği süt, et, yoğurt, un, patates, soğan, fındık, incir gibi ürünlerin satılması oldu. Böylece çiftçinin ürettiği ürünlerin tarım kredi eliyle büyük marketlere göre daha uygun bir fiyatla vatandaşa ulaştırılması amaçlanıyor. Geçtiğimiz günlerde seçime giden ve 12 yıldır iktidar olan sağcı Başbakan Viktor Orban benzer bir uygulamayı Macaristan'da seçim yatırımı olarak uygulamıştı. Orban yapılan seçimlerde ise bir kez daha iktidarını korudu. Söz konusu uygulamayla ülkede 1 Şubat 2022'den 1 Mayıs 2022'ye kadar 6 temel gıda maddesinin fiyatları 15 Ekim 2021 fiyatlarına sabitlenme kararı alınmıştı. Fiyatı sabitlenen temel gıda maddeleri ise kristal şeker, un, rafine ayçiçek yağı, domuz eti, tavuk eti, inek sütü olarak belirlenmişti.